Aşkım saat sekiz buçuk oldu. Oğlumuzu uyandır artık.
Tamam örümcek kız, bekle. Oğlum, örümcek çocuk. Hadi bakalım artık. Uyanma vakti, okula gidiyorsun. Am nım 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 nım. Nım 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 baba biraz daha. Hayır oğlum, biraz daha su yok. Bak sekiz buçuk saat. Bak dokuzda öğretmenin geliyor, yok yazılırsın. Ben ilgilenmem bu saatten sonra. Ya uyanırsın oğlum ya da öğretmenin seni yok yazar. Bir gün devamsızlığın olur. Tamam baba. Aa, uyanıyorum. <laughs> Günaydın oğlum. Günaydın babacığım. Hadi bakalım eşyalarını hazırla, çantanı al. Anne seni aşağıda bekliyor. Kahvaltını yap. Ben de seni okula bırakayım, tamam mı? Aa, baba benim bugün sınavım vardı. Ne? Sınavım mı vardı? Evet babacığım, matematik sınavı. Allah Allah. Çalıştın mı bakalım? Ee, çalıştım çalıştım da biliyorum da yani unuttum. Hadi oğlum o zaman hemen çantanı hazırla da git madem. Sınava geç kalma. Tamam babacığım. Madem sınavın vardı oğlum, niye geceden hazırlanmadın? Ya baba biliyorum ama sınav çok kolay. Tamam çok kolay, çalışmış olabilirsin ama geç de kalabilirdin. Ben seni ya uyandırmasaydım? Tamam babacığım işte gidiyorum. Uykunu aldın mı? Yani birazcık. Hadi gel bakalım aşağı. Annen sana güzel güzel kahvaltılar hazırladı. Kahvaltını yaptı, seni okula bırakacağım.
Oğlum aşağı gel, kahvaltı vakti.
Geliyorum anne. Ah, ah, geldim anneciğim.
Hoş geldin oğlum. Günaydın.
Günaydın anneciğim. Hadi bakalım oğlum, kahvaltını yap, seni bırakacağım. Tamam baba.
Oğlum ne istersin? Bak meyve tabağı var, çorba var. Sonra sütlü kraker var.
Anne ben meyve tabağı istiyorum.
Afiyet olsun oğlum.
Sağ ol anneciğim, doydum. Ne doyması oğlum, bitirmedin daha.
Aa bak bitirmedin oğlum daha, bitir istersen.
Yok vallahi doydum, midem doldu. Daha fazla yemek istemiyorum babacığım. Tamam oğlum hadi gel o zaman. Seni şimdi A T V ile okula bırakacağım. Annesi hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın, dikkatli gidin.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz oğlum, sınavda başarılar.
Annem de biliyor sınav olduğunu. Herkes biliyor oğlum, ben de biliyordum sınav olduğunu. Hadi bakalım gel A T V'ye bin. Tamam baba geliyorum. Ee, aşkım anahtarlar nerede, A T V'nin anahtarları?
Aşkım e, üst katta olması yok yok bir saniye dur, hatırlamaya çalışıyorum.
Ee, burada bir yerlerde olması gerekiyordu, bekle.
Evet evet burada bir yerlerde olması gerek.
Dur bir bakayım. Aha tamam buldum. A T V'nin anahtarını kaybediyorum. Hadi aşkım kendine iyi bak.
Görüşürüz aşkım.
Mua, mua. Hadi bakalım arkadaşlar. Babacım sınav çok kolay geçecek biliyor musun? Nasıl geçecek oğlum? Sınavı geçebilecek misin bakalım? Çalıştın mı o kadar? Tabii babacım çalıştım. İnşallah hadi bakalım. Ama bak sınavda kalırsan ne olacağını biliyorsun. Ya baba! Sana ceza veririm. Bilgisayara bir daha oturamazsın. İnşallah sınavın iyi geçer bak. Sakın, tamam mı? He bir de sakın kopya çekmiyorsun. Ya baba ben kopya çeker miyim hiç? Ya çekmezsin, sen başarılı bir çocuksun. Biliyorum seni, tanıyorum. O kadar derslerine çalışıyorsun ama bak sakın arkadaşlarına uyup da böyle kopya çekeyim bir şey yapayım. Ya baba!
Ya çekmezsin tamam mı? Sadece uyarayım dedim oğlum. Baba çok çalıştım biliyor musun? Evet biliyorum oğlum. Her gün önümde çalışıyorsun zaten. Her gün laptopun başındasın. Hadi bakalım, sana güveniyorum oğlum, tamam mı? Bu sınavdan iyi not getireceksin. Baban da seni ödüllendirecek. Tamam baba, çok teşekkür ederim. Önemli değil oğlum, hadi bakalım. Evet geldik. Oğlum sınavda başarılar diliyorum bak, tamam mı? Bak hiç heyecan yapma. Bak sen başarırsın oğlum, bak sana güveniyorum. Teşekkür ederim babacığım. Başarılı olacağım, söz veriyorum. Aferin sana oğlum. Şöyle öpeyim seni. Mua, mua. Görüşürüz babacığım. Görüşürüz oğlum. Çantan, defterin. Her şeyimi aldım. Aferin sana, güzel. Bekçi Fırat abi kendine iyi bak. Hı, sağ ol evladım. Hadi görüşmek üzere, hoşça kal. Gel bakalım oğlum, hadi saat dokuz oldu. Tamamdır Fırat abi. Evet arkadaşlar, örümcek çocuğu okula bıraktık. Şimdi dönelim bakalım. Umarım örümcek çocuk arkadaşlar sınavından iyi not getirir de beni mutlu eder arkadaşlar. Vallahi billahi oğluma çok güzel bir hediye almayı planlıyorum eğer iyi bir not getirirse. Hadi oğlum koş. Tamam Fırat abi, gidiyorum. Arkadaşlar saat dokuz olmuş. Yani şu anda öğretmen giriş yapmış bulunmakta. Eğer yoklama listesinde yoklamalıysa yok yazılacağım. Hemen sınıfa giymeliyim. Öğretmenim.
Gel bakalım. Oğlum sen niye geç kaldın bakalım söyle.
Ya öğretmenim geç uyanmasım, özür dileyim.
Hem bugün sınav günü. Bak az kalsın yoklama alıyordum. Eğer seni yok yazsaydım sınava da giremeyecektin. Sınavı da kaçıracaktın. Bir dahakine dikkatli olman gerekiyor. Tamam mı örümcek çocuk?
Tamamdır öğretmenim, özür dileyim. Giyebilir miyim?
Hadi gir bakalım. Bu seferlik affettim. Geç yerine.
Sağ ol öğretmenim, çok teşekkür ederim.
Hadi geç.
Tamam diyorum, benim geçiyorum. Ee, neye otursam şuraya oturayım bari arkadaşlar. Hop tamam, böyle oturayım, tamam.
Fışt la oğlum sağla bak la.
Efendim.
Ne haber la oğlum, iyi misin ha?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim oğlum, bana kopya vereceksin deme.
Ne kopyası ya, Allah Allah. Ben kopya falan vermem sana.
Hey buraya odaklan. Örümcek çocuk kimle konuşuyorsun orada?
Öğretmenim konuşturdu beni.
Tamam konuşturmayın birbirinizi. Bugün sınav günü. Ciddiye almanızı istiyorum. Bak konuşmaya devam ederseniz ikinizi de sınavdan atarım. İkinizin de sınavını geçersiz sayarım he. Neyse şimdi yoklama alıyorum. Ayşe burada. Abbas burada. Omar burada. Ee, daha sonra Mehmet burada. Murat burada. Mahmut burada. Semih. Oğlum Semih.
Hocam Semih gelmedi.
Tamam Semih yok. Ee, Sado.
Buradayım la oğlum.
Tamam. Ee, Örümcek çocuk sen de buradasın.
Buradayım öğretmenim.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi matematik sınavı olacağız bugün. Ee, sınav süremiz yirmi dakika. Heyecan yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. İşlediğimiz konulardan çıkacak. Size ne anlattıysam sınavda da onu soracağım.
Öğretmenim bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım Ayşe.
Öğretmenim çarpmalı bölme çıkacak
Ee, kızım çarpma, toplama, çıkarma çıkar ama bölme çıkmaz. Bölmeyi henüz işlemedik. O zaman e, fazla zaman kaybetmeden bu arada sorularınızı daha sonra alacağım. Sınav kağıtlarını dağıtalım arkadaşlar. Herkesin dediğim gibi yirmi dakika süresi var. Erken getirirseniz çıkabilirsiniz dışarı ama arkadaşlar sınav esnasında birbiriyle konuşmak, kopya çekmek, cep telefonuna bakmak kesinlikle yasak. Yakalarsam sınavınızı geçersiz sayarım. Ailenize haber veririm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kimse kopya çekmeye çalışmıyor. Birbiriyle alışveriş yapmıyor. Kalem, kağıt alışverişi yok arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman bunları da duyduysanız benden haberiniz olsun. Bakın ben kül yutmam. Kopya çekeni görürsem affetmem. Haberiniz olsun. Al bakalım kızım Ayşe. Kağıtları arkaya doğru dağıtmaya başla.
Tamamdır öğretmenim, dağıtıyorum.
Şşt la oğlum.
Efendim ne oldu?
Bak oğlum eğer bak kopya falan vermezsen seni bıçaklarım ha.
Aa, ne? Bıçaklayacak beni.
Ne oluyor arkada? Ne oluyor? Bak oğlum geldiğinizden beri ikiniz sıkıntı çıkartıyorsunuz. Bak harbiden işlem yapacağım ikinizi ha. Bak sopa mı istiyorsunuz benden?
Öğretmenim bana bıçak gösteriyor. Kopya ver diyor bana.
Ya öğretmenim bu halüsinasyon falan görüyor, kafayı yemiş bu ya. Alın bunu buradan anasını satayım diyor, bana bıçak gösterdi falan.
Ya arkadaşlar bakın ikiniz de rahatsızlık çıkartıyorsunuz. Bıçak bıçak başlatmayın şimdi. Aranızda konuşmuyorsunuz, tamam mı?
Tamam öğretmenim de.
Eğer bir şey dinlemiyorum. Hadi bakalım şimdi sınavı başlatıyorum. Bak ikinizin konuştuğunu görmeyeceğim bir daha. Delirtmeyin beni. Allah Allah. Evet, herkes kağıtlarını aldıysa sınav an itibariyle başlamıştır. Kopya mopya arası, aranızda konuşmanızı istemiyorum. Özellikle arkadaki ikili.
Efendim öğretmenim.
Konuşmuyorsunuz, konuştuğunuzu yakalamayayım. İkinizin de sınavını iptal ederim. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, herkese başarılar.
Sağ olun öğretmenim.
Eh, arkadaşlar bayağı kolay sorular, ben bunu yapayım ya. Bu dört, e, on beş artı iki, on beş, on, on yedi, sonra on beş çarpı bir, on beş, elli eksi beş.
Şşt la oğlum.
Ya sana kopya vermek istemiyorum ya. İşine baksana.
E oğlum bak bana kopya vereceksin, bak senin var ya yedi sülaleni. Bak oğlum döverim seni ha. Çıkışta var ya seni benzetirim bak ha. Bana kopya veriyorsun. Bak iki artı iki kaç mesela, söyle bakalım bana.
iki artı iki dört, rahat bırak beni.
Tamam teşekkür ederim, hadi yoluna bak kardeşim. Sorarım ben sana.
Tamam ya, of ya, sana kopya vermek istemiyorum. Git çalışsaydın, bana ne? Of arkadaşlar ya, ben kopya vermek zorunda mıyım? kırk beş, otuz eksi üç, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Arkadaşlar sınavım bitti.
Şşt oğlum kopya ver lan. Oğlum on beş artı iki söyle lan oğlum, döverim seni ha.
Ya on beş artı iki on yedi.
Hey, ne oluyor orada? on beş artı iki on yedi falan. Ne oluyor? Alayım bakayım kağıtları. Ver bakalım oğlum kağıdını. Sen de ver.
Öğretmenim çok çalışmıştım.
Hayır olmaz. Kopya çekiyorsunuz.
Öğretmenim bu benden kopya istiyor.
İkiniz de kopya çekiyorsunuz. Duydum işte. Verin kağıtlarınızı.
Ya hocam vallahi bu benden kopya istiyor. Ya bunun kağıdını alın, benim kağıdımı verin.
İkiniz de kopya çekiyorsunuz. Susun diyorum size, susun. Şöyle e, K yazalım arkadaşlar. K. Bu da örümcek çocuğu mu bu Sado'nun kağıdı? Buna da K yazalım. Tamam. Şimdi benimle geliyorsunuz. Müdüre.
<laughs> Tamam tamam bekleyin. Hemen geliyorum. Aşkım ne oldu, nereye gidiyorsun? Kimle konuştun? Örümcek kız. Efendim aşkım. Örümcek çocuk var ya. Evet. Sınavda kopya çekerken yakalanmış. Ne? Evet. Kopya çekmiş benim oğlum. Ona şimdi var ya en ağır cezayı vereceğim arkadaşlar. Okula gidiyorum. Yürüyerek gideceğim hatta arkadaşlar. Otobüse bineceğim. Şimdi benzin yakmamam daha iyi oraya. Arkadaşlar oğlum kopya çekmiş. Sizce bu gerçek mi? Yoksa kamera şakası falan mı? Örümcek yoksa kopya çekmez arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmında yazın. Ayrıca bir videonun sonuna gelelim. Örümcek çünkü çok ağır ceza vereceğim şimdi. Sağda ve solda iki tane video var. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.